Herkese merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında Resident Evil'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son ee, örümcek kadını e, la kapışacaktık. üç yüz mermi harcamıştım. Yine de ölmemişti. Bilmiyorum, bakacağız. Bu bölümde nasıl öldürülebileceğimizi bir şekilde bulmaya çalışacağız artık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Hala hastayım bu arada. Maalesef. Okey. Burada ne var? Bunu almayacağım abi. Diğer taraftan kilitli. Bu ne? Girdiğimiz oda. Peki kapısını açtık. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada pompalı mermisi var. on üç pompalı mermim.
I got you! Don't you worry none!
Şimdi kapışacağız biz bu karıyla. Burada karşıda yakıcı tüp mermisi vardıysa onu da alayım. Handgun ammo'su var. Burning full var. Güzel. Şöyle fullleyelim abi.
Here I come!
Mermi gel gel. Aa, aşağı düştüm sen gelince ama. Neyse sen gel bir gel. Aha. Tepemizde bir yerde geziniyorsun. Gel abi. Gezin abi. Bekliyorum seni gel. Aha. Ya. Senin ağzına. Aha.
Neyse doldur abi doldur. Taktiği öğrendik. Üçle yakacağız. Sonra pompalıyla veya tekliyle şeyine sıkacağız. Ya. Dört. Aha. Pompalı. Abi. Havaya çıkıp kalıp sa- saldırı yapıyor bu ya. Neredesin lan? Aa öldü be. Sonunda be. Bu ne lan? Koza oldu bu.
Just fucking stay dead, okay?
Oh be. Sonunda. Kurtulduk. Şu aşağılarda lootlayalım da. Ya mermi falan çıkarsa.
Buradan da hemen combine'layalım. Okey. Güzel abi. Chemical fluid kaynıyor. Buralarda bir şey var mı? Herb nasıl alamıyorum abi ya? Ee, şunu discardla o zaman. Neymiş bu? Klozetin yanındaki dolap. Tamam abi. Bunu bir atsana sen. Tamam. Bir tane daha şey yaptık. First aid kit yaptık. Peki. Ha, güzel. Çıkışım neredeydi? Burada mıydı benim? Bu ne lan? Ha. O kadın ölünce diğer şeyler de kül oluyor. Örümcekle ilgili şeyler. Yine şarjörümüzü fullleyelim abi. Oh, buradan çıktık. Şimdi find serum in ruins, find arm in old house ikinci kat. Map neredeydi abi? Old house ikinci kat neresi? Ha, dur dur lantern bir dakika. Ee, nereden gidecektik oraya? Buradan direkt kuyudan çıkılıyor muydu? <coughs> Dur bakalım. Şurada bir yerde kuyu vardı sanki. Heh. Bu kuyudan direkt diğer eve geçiyorduk galiba. Hiç boşuna dolanmakla uğraşmayalım. Aynen öyle, direkt diğer eve geçiyoruz. O lantern asacağız ve oradaki kilit çalışacak. Ah. Ee, neredeydi o kapı abi? Ya şu ileride.
Burada da başka bir şey yoktu zaten. Yine orada serum var. Kapıyı açıp serumun parçalarını bulacağız. Ee, Heh, açıldı. O ne lan, timsah. Burada birileri var. Kol bulacağız şimdi burada, kol. Kim sektirdi lan o topu? <clears throat> My family, my family, my family. Ne yazıyor? Evelyn yazmış. Zoe'nin haricinde bir de küçük kardeşleri vardı galiba o ailenin. Çocuk. Bir sürü bebek oyuncağı. O daha bakalım ne kadar ilerleyeceğiz derinlere doğru. Oo, buradan çatı katına gidiyoruz. Burayı bloklamış tabii ki de. Peki hocam. Something's wrong with her. Onda bir terslik var diyor. Fenerim bozuluyor lan? Korkutmayın beni. Ne oldu?
Stay away.
Oyun dondu. What? Oyun dondu kardeş. Top oynayalım biraz. Ha. Çocuğun yatağını da bulduk. Kol nerede abi? Bunun içinde mi? Yok. Not var.
Evin arkasını kırmızı işaretlemiş. Ev midir bu? Yatağın arkası. Duvar. Burada bir geçit mi var yani? Aha. Aa! Ya! Eğileceğim diye yine yanlış şey harcadım ya. Aha ölmüş çocuk. Kız ölmüş.
Oh, God. I guess this is it.
D serisi kol. Bu serumu yapmamıza yardım edecek. Aha kız orada. Ayağını gördüm az önce. <coughs> Orada. <coughs> Ulan bu yaratıklar geldi yine. Şerefsizlerden nedir çektiğim ya? Kolay dönmüyor bu şerefsizler. Kaç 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 kaç. Geri dönüş yolu. Heh. Aa burada da var. Kaç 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 kaç. Güzel. Hızlı bir şekilde kaçtım. Telefon. E kol haricinde başka serum gereci de mi var?
Did you find it?
Yeah, I got it.
Evet.
Are we really gonna be able to make serum with this thing?
It'll be fine.
Aynen öyle.
After we make it, we can get out of here. Together. I'll be waiting for you in the trailer.
All right.
Tamam. Güzel. Hadi. Bizi trailer'da bekliyormuş. Hadi gidelim bakalım. Trailer'a nasıl gidiyorduk? Ee, şuradan ileriden kapıdan peki hocam. Aynen buradan. Hadi gidelim. Bakalım Zoe ile tanışacak mıyız şimdi?
Yani yok. Yine telefonla konuşuyor. Where are you?
Now where the hell are you? You know, never mind. We only need the head, and you've got it. This is gonna help Mia and me, right?
Hey, buddy. I thought you should know. I decided that Zoe needed a timeout.
Al işte ya.
She and Mia are here with me. And they're keeping each other company.
Just let them both go! What do you need them for?
Nuh-uh-uh, that's family business, Ethan, and not your concern, understand? <clears throat> Now, if you want the head, feel free to come by any time and I'll give it to you. But only if you participate in a little, uh, activity I put together just for you.
What activity?
Oh, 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 I know you're excited, but don't worry. It's not going anywhere. First step I need you to take, <laughs> partner, is for you to take a peek inside the fridge in the trailer there.
Fuck you!
Oh, come on now. Don't be like that. You want to have some fun, don't you? Now, look in the fridge.
Zoe'yi kaçırmış o şerefsiz ergen. Annesini babasını öldürdük, bir bu kaldı. Ee, senle bir küçük biraz eğleneceğiz diyor. Ama önce buzdolabına bak dedi. Bu ne lan? Ha, kafayı bırakmış bize. This pig is waiting for you in the dissection room, bitch. Ha, beyni mi lazım bize? Dissection room neredeydi lan? Dissection room. Ha, evin o bodrumundaydı. Doğru doğru doğru. Eve nereden gideceğiz? Ha, eve gideriz şuradan. Tamam tamam. O <clears throat> Dissection room evin bodrumuydu, doğru. İyi, babasını öldürdük, anasını öldürdük, bir tek bu salak kaldı. Hani şu an bizi evde kovalayacak kimse yok, o yönden rahatız. <coughs> Dissection room'a şuradan gidiyorduk. Oh be. Şu deli olanı da hallettik mi? Umarım o da başka şeye dönüşmüyordur. Ölümsüzlük falan filan bir şey. Anası örümceğe dönüştü. Babası ölümsüzdü zaten. Aa, şu karga kapısını açabilir miyim ben artık? Karga anahtarını ben nereye koydum ki abi? Burada bir yerde depoya koymuş olmam lazım. Burada depo yok mu?
Nereye gidiyordu? Salona gidiyordu. Ha, burası daha yakınmış lan Bodrum'a. Yanlış yerden dolandık. Neyse. Ha bir dakika. Şurada depo var. Karga anahtarını ben sandığa mı koymuştum? Yoksa tek kullanımlık mıydı karga anahtarı? Tek kullanımlıkmış. E yo, akra okey buymuş. Ben bunu akrebe benzettim ya. Ulan kötü. Benim hatam. Dur bakalım o odada neler var. Mermi falan alırız belki. Lazım çünkü hiçbir mermim kalmadı benim şu an. Grenade launcher mı? Of. Babuş sen ne yaptın ya? Babuş sen ne yaptın ya? Oo, grenade launcher ammosu yapıyoruz. Bu anladım. Neye yaradığını şimdi anladım. Yer yok peki bebeğim. <coughs> Ne yapalım biliyor musun? Şu şarjörünü fullleyelim. Bir ara yer açılacak. Heh, şimdi alabilirim işte. Birkaç item'ı discardlamam gerekecek. Ya discardlamam, sandığımı atarım. Bir dakika. Koş abi sandığa. Ve Bodrum'a inmeye hazırız arkadaşlar. Grenade launcher'ımızı yaptım. E, mermilerimi topladım. Pompalı tüfeğimi şöyle yedeğe aldım şimdilik. Ah, hadi bakalım. The Section Room'da bizi bekliyormuş delikanlı. Gidelim bakalım. Burada yine o yaratıklar çıkmaz değil mi? Beni uğraştırmaz. Oo, büyük anne ne arıyorsun burada ya? Sen mi canlanacaksın yoksa? Senle mi kapışacağız? Umarım öyle bir şey olmaz.
Bu ne lan, ölmüyor. Al işte ya. Yeni yeni yaratıklar türüyor arkadaş. Deputy's body in the dissection room. Ha, dissection room geride abi. Yo. Evet, geride. Geride. Şunu kullanalım da body. Kimin cesedi var orada ya? Ha, dissection room'un diğer tarafında body büyük ihtimalle. Bakalım. Aynen. İleriden dolanacağız oraya. <coughs> Aha, polis. Canlanacak kesin ha. Prove you are real man. Stick your hand down the pig's throat.
Ah, no.
Gırtlağına mı sokacağız elimizi? Şaka yapıyorsun. Oy.
Uh, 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 sorry, buddy. Oh,
Bu ne lan?
uh, uh,
Yılan anahtarı.
That pretty little thing will help you find the two key cards you're gonna need to join the party we're having over here. You gotta earn your way, Ethan.
Evet, tamam. Find two key cards. Ee, Snake. Snake neredeydi abi? Ha, koridorda vardı Snake. Al işte. Lan Grenade Launcher'ı bunları harcamak istemiyorum ya. Ama mecburum galiba. Oğlum ölmüyorlar lan. Ee, pompalıya dolduralım abi. Teknenin mermisi bitti. Pekala, yolumuza bakalım.
Babaanne sen hala burada mısın? Babaanne. Ha bak babaanne yine yok. O bana babaanneyle bir gün kapışacağız ama dur bakalım. Ya. Senin. Bunun da mermisi bitti. Çok güzel. Hiç mermimiz kalmadı. Bir tek grenade launcher da var. Ya. Nereden çıkıyorduk oğlum ya? Çıkışı unuttum ha. Burası da değildi. Heh, burası. Ee, yılan anahtarı koridorunda da bir kapıda vardı. Üst kattaki kapıda. Öyle hatırlıyorum ben. Şimdi göreceğiz. Oyunu ben bir save'leyeyim şurada da. Ne olur ne olmaz. Hatta bölümü burada bitireyim. Aynen öyle, bayağı oldu. Niye devam ediyorsam. Ee, evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, destek olmayı sakın ama sakın unutmayın. Ee, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yılan anahtarının olduğu kapı vardı salonda. Oradan gireceğiz. İki tane key card. Artık anahtar bulacağız. Böyle geçiş anahtarı falan. Ee, bu oğlanın dedikleriyle uğraştırıyoruz. Bakalım bu oğlan amacı neymiş? Hep beraber öğreneceğiz. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, destek olmayı sakın ama sakın unutmayın. Dediğim gibi beni Facebook, Twitter, Instagram gibi yerlerden de takip edebilirsiniz. Ve videoyu paylaşarak da izlenme sayılarımızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve iyi oyunlar.